Evet, çok beklediğinizi düşündüğüm iPhone SE4, daha doğrusu iPhone 16e tanıtıldı. Baştan söylemek lazım, benim zaten cihazdan bir beklentim vardı. Görece iyi bir cihaz geleceğini düşünüyordum. Cihazın özellikleri ve fiyatı düşünüldüğünde iPhone standartlarını da işin içine katarsak bence fena olmayan bir cihaz karşımızda duruyor. Cihazın mantalitesi şu, janjanlı bir özellik yok. Örnek veriyorum, uçup kaçan bir zoom kamerası, çok iyi bir geniş açı kamerası veya ekstra başka bir özellik veya çok hızlı bir şarj. Bunlar yok ama işlemcisi çok iyi, ama ana kamerası çok iyi. Ana konularda ciddi şeyler bekleyen insanlar için fena olmayan bir cihaz. Onu söylemek lazım. Özellikle iPhone arıyorsanız. Apple'ın da pazardaki hakimiyeti düşünüldüğünde bence bu cihaz iyi satacak. Videonun başında söyleyeyim, sonunda da söylerim. Bence artık 14 ile 15'in pek bir şansı kalmadı bu cihazın bu fiyatı ve bu özellikleri düşünüldüğünde. Onu ayrıca not düşmek gerekiyor. Şimdi cihaz 6.1 inçlik iPhone 14 tasarımı ile geliyor. Buna iPhone 14 tasarımı diyebiliriz. Ekran parlaklığı 800 nit olarak belirtilmiş. iPhone 16'ya baktığımızda bu değer 1000 nit. Tabii ki bu HDR, MHDR'da falan onlar 2000 nite çıkıyor ama biz bu 800 nit ve 1000 nit meselesini alabiliriz. Ekran tabii ki 60 Hz. Zaten düz iPhone 16'da bile 60 Hz ekran var. Cihaz arka tarafta tek bir kamerayla geliyor. 48 megapiksellik bir kamera var. Bu çok yüksek ihtimalle 15 ile 16'nın ana kamerası. Bundan da gayet iyi bir kamera performansı alacağınızı ben düşünüyorum. Cihaz Apple'ın A18 işlemcisiyle geliyor. Ancak bir ayrım var. iPhone 16'da 16 Plus'ta 5 çekirdek GPU'ya sahip bir A18 var. Bu cihazda 4 çekirdek GPU'ya sahip bir A18 var. Apple Intelligence cihazda olduğu için çok yüksek ihtimalle 8 GB RAM ile geliyor bu ürün. Çünkü biz tahmin ediyoruz ki Apple Intelligence yüksek RAM istiyor. Burada 8 GB RAM'le gelmesi önemli bir detay. Tabii ki A18'de önemli de iPhone 14'te, iPhone 15'te 6 GB RAM var. Siz iPhone'da alabileceğiniz en yüksek RAM miktarını iPhone SE ile alıyorsunuz. Yüksek ihtimalle 6 GB RAM'le gelmemiştir bu. Apple Intelligence meselesinden dolayı tahmin ediyorum ben. İşlemci kısmına bir not düşmek gerekirse ilk defa Apple'ın kendi tasarladığı bir modem iPhone 16e'de kullanılıyor. Bunun da verimlilik olarak artılarından bahsettiler. Beni şaşırtan noktalardan birisi pil. Pil konusu gerçekten şaşırttı beni, onu söylemek lazım. iPhone 15'in Apple sitesinde video oynatma süresi 20 saat. iPhone 16'nın 22 saat. iPhone 16e'nin iç dizaynı yenilenmiş. Daha büyük pil kullanabilmişler. iPhone 16e'nin Apple tarafından verilen pil süresi 26 saat video oynatma. Referans olması açısından iPhone 16 Plus'ta 27 saat bu. 16 Pro Max'te 33 saat. Yani 6.1 inçlik bir ekranda genel standartlarda da iPhone standartlarında da hiç de fena olmayan bir pil performansını biz görebiliriz. Bu konudaki testleri de ben bekliyorum. Fiyat olarak bu ürün 128'i 48.000 TL, 256'sı 53.000 TL. Bence 256'sı alınır. Hani 48 vereceğinize kesinlikle 5.000 TL daha verin, 256'yı alın. Zaten hani bana göre A18'li bir cihazın alınmaması gerekiyor 128 GB depolamayla. Aradaki 5000 TL fark bence çok fazla değil bu fiyatlara çıktıktan sonra. Başta söylediğimi tekrar söyleyeyim. 14 ve 15'e artık konuşmayız bence. Sonuçta diyorsun A18 diyorsun. Sonuçta diyorsun muhtemelen 8 GB RAM diyorsun. Pil ömrü Apple'ın verilerine göre diğerlerinden bayağı bir üstün. Bence iPhone 16e 14 ve 15'i, özellikle 15'i bitir diyebiliriz. Hatta şunu söylemek lazım. 16'yı da şöyle bir kenara çekebiliriz. Çünkü siz bunu 53.000 TL alıyorsunuz. Orada iPhone 16'nın piyasadaki 256 GB fiyatı 58.000 59.000 TL civarında. Ancak o iPhone 16'nın düşmüş fiyatı. Biz 16e'nin de fiyatının düştüğünü göreceğiz. Hani oradan da mesela düşünsenize şöyle bir 49.000 TL 256 fiyatının çekildiğini. Özellikle iPhone arayanlar için çok iyi olur. Evet, yardımcı kamerayı kaybediyorsunuz bir tane. Evet, A18'iniz tam güçlü A18 değil. Evet, ekran parlaklığınız iPhone 16 kadar güçlü değil ama 10.000 TL fiyat farkı var. Gayet iyi çünkü şöyle bir durum var. iPhone 16 tehlikeli bir durumda. Siz iPhone 16'ya çıkarsanız bir Pro'ya bakayım dersiniz. Ne olursa olsun bir Pro'ya bakayım dersiniz. Ancak 48-49 bin TL'ye bir 16'nın 256'sını alsanız veya 45 bin TL'ye veya 44 bin TL'ye 16'nın 128'ini alsanız bence bayağı akıl çeler. Karşımızda kendini kanıtlamış bir işlemci A18 herhalde tartışmaya gerek yok. Kendini kanıtlamış bir ana kamera, belli seviyenin üstünde bir ekran. Tamam 60 Hz ama yani panelin kalitesi de belli seviyenin üzerinde. Genel standartları bir şekilde karşılayan bir iPhone var. Fiyat da fena değil. Elbette şunu söylemiyorum, bu fiyat bandının tartışmasız en iyi cihazı. Öyle bir şey yok. Bu fiyat bandında ne cihazlar ne cihazlar ne cihazlar var. Ancak Apple standartları çerçevesinde düşündüğümüzde ben cihazın fena olmadığını, fena bir fiyata sahip olmadığını düşünüyorum. Bunu söylemek istiyorum. Bayağıdır kanala video gelmiyor. Kısadan şöyle bir hareketlendirmek istedim. 16e de önemli bir cihaz. Sürekli SE diyesim geliyor. Zaten tahmin ediyorum canlı yayınlarda da iPhone 16e alınır mı alınır mı diye çok fazla soru gelecek. Burada bence biraz fiyatının düşmesini bekleyebiliriz. Ancak ben illa iPhone arıyorum diyorsanız bu fiyatlarla da düşünülebilir. Ancak illa iPhone arıyorum diyorsanız, çünkü illa iPhone aramıyorsanız tabii ki rakipleri var. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepsiburada satış ortaklığı işbirliğini bırakıyorum. Bu linkten uygulamaya gidip uygulamadan herhangi bir alışveriş yaparsanız komisyon kazanırım. Bunu not düşmüş olayım. Satış ortaklığıdır, komisyon linktir, reklamdır. Hani onları da söylemiş olalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.